Evet arkadaşlar, bu kirazımızı Mart ayında yapmıştık biz. Görüyorsunuz. Yarmıştık bunu, yarma aşı yapmıştık arkadaşlar. İki kalemimiz de tutmuş arkadaşlar bir dala. Görüyorsunuz. Bazı yerlerinde budadık. Çok şekilsiz olduğu için daha da budama yapacağız arkadaşlar. Boyu da iki metre falan var. Yine gördüğünüz gibi taşlanması iyi, sağlıklı. Yine burada arkadaşlar yine yarma aşı. Çok kalın bir dala yapmıştık. Millet kabuk aşısı yapıyor da biz yarma daha sağlıklı olacağından, kıpırdamayacağından dolayı yapmıştık. Gördüğünüz gibi kaynamayı. Normalde yağışlı günde yapmazlar ama bizim vaktimiz yoktu. Yağış, fırtına vardı o gün. Yaptık zamanımız olmadığından. Mesela şu ince dallarda plastik kelepçe kullandık arkadaşlar. İzi, hatta kelepçenin izi de şurada belli arkadaşlar. Küçük olduğu için düşebilir, bir şey dokunursa dedik. Bunlar da olmuyor da. Bir de elektrik bandıyla yaptık arkadaşlar biz bunları. Etrafını hava almayacak şekilde. Bir de bunların en önemli püf noktası arkadaşlar. Yaptıktan sonra poşet. Poşet geçiriyorum ben. Ve bağlıyorum etrafından hava almayacak şekilde. Soğuk, ne kadar soğuk olursa olsun arkadaşlar vurmuyor. Ve tutturma oranınız daha yüksek. Kirazın gözleri falan belli olduğu için arkadaşlar tutturma oranı çok yüksek arkadaşlar. Hele Anadolu'da bunu poşetle yaparlarsa genelde orada don daha fazla olduğu için aşılar tutmamazlık olabilir. Ama bizde poşetle yaptığımız için arkadaşlar hemen hemen yüzde yüze yakın. Yine burada yapmıştık. Burada bantımız yetmemişti arkadaşlar. Şu yukarıya yapmıştık. Buradan çatladı. Bunu da kesmedik ki böyle bıraktık ki bu sene aşı yapalım diyerekten. Arkadaşlar bunu Mart ayında yapıyoruz. Ve poşet arkadaşlar. Poşetle yaptığımız zaman kesinlikle soğuk vurmuyor arkadaşlar. Bir de unutmadan bunu söylemek isterim. Mesela bunda kabuk kabağı yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşınızı. Çünkü ince bir dal. Yapacağınız kalemde hemen hemen buna yakın olur. Ama böyle bir kalın bir dalda arkadaşlar sizin kabuğu, anacın kabuğunun daha kalın olacağını düşünün. Şu kaleminizin daha ince olduğunu düşünün. Biraz içe doğru. Kabuk kabağı değil de yeşil dokuya su oradan yürüdüğü için arkadaşlar Yeşil dokunun birbirine temas edecek şekilde yapmanız lazım. Bunu da yani kalınlarda biraz daha kaleminizi anaçtan biraz daha içe doğru yapıyorsunuz ki o yeşil doku birbirine temas ediyor. Yani bunu da kabuk kabağa yaparsanız kesinlikle tutmaz arkadaşlar. Ama bu kadar inceyse de kabuk kabağa yapabilirsiniz. Yarma aşımızı arkadaşlar. Tahmini bu dört dala yaptık arkadaşlar biz. Yarım saat anca sürmüştür. Fazla da bir vaktimizi de almıyor. Çünkü macun falan da kullanmadığımız için en fazla yarım saatimizi almıştı. Görüyorsunuz. Yarım saatte yaptık ama şu an bir, iki, üç, dört, beş tane dalı oldu kirazımızın. Ve sizler de bir yarım saatinizi ayırıp arkadaşlar. İlk seferde belki tutturmayabilirsiniz. Tutmayabilir. Ama arkadaşlar deneye deneye tutturabilirsiniz. Ve dediğim gibi bunu anlattığımız gibi yaparsanız sizlerin de tutturmama gibi bir durumunuz olmaz. Sizler de tutturursunuz. Mart ayında işte su yürümeden arkadaşlar. Su yürüdükten sonra bir anlamı kalmıyor. Su yürümeden yapacaksınız ve bu şekilde aşımız arkadaşlar oldu. Mart ayında yine şu iki küçük dalımızı yapacağız arkadaşlar, sürgünlerimizi. Onu da paylaşacağız. Vaktimiz, ömrümüz yeterse arkadaşlar.